Oldu bu da. Çok güzel oldu hem de. Ne koyacaktım ben şimdi şeye? Bisküviye. Ha, su ama süt. Alalım koyalım şuradan. Şu elma da çok gözüme ihtişamlı geldi. Çok sulu geldi. Ama neyse. Ben elimi yıkayayım. Bisküvi. Efendim anne. Gel, biz meyve tabağın oldu. Gel al. Tamam anne, geliyorum. Bakalım gelecek mi? Şu havucu da ben yiyeyim bari. Çok güzelmiş. Aa, yaşasın. Süt ve elma. Anne. He canım benim. Ben bunu odamda yiyebilir miyim? Bir de laptopa bakarak. Peki ya. Tamam. Bugünlük izin veriyorum sana. Yaşasın. Teşekkürler anne. Ben bunu götürüyorum. Çok güzelmiş. Ay, işte çocuklar. Ben de bir tuvalete gidip geleyim.
Of, yine neden geldin?
Ya abla, sence niye geldim?
Sensiz daha güzeldi buralar.
Üf, bana ne, Allah Allah. Richard gel bakayım sen. Ve oyuncağı. Ay, aa, Richard. Ah, geldim sonunda. Ah, bakayım şuna. Richard sen de yiyecek mi? Annem senin için ve sen ve benim için iki tane koymuş elma bak. Burada bir ve iki.
Arkadaşım arasam mı ya? Of. Gerçi arkadaşım arasam mı ya? Neyse arayayım.
Dıt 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 dıt.
Alo.
Kim o be?
İyi misin? İyiyim de. Bir şey soracaktım.
Abla o kim, o kim? Sor.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Abla o kim?
Ya bir sus. Sen bizim eve gelsene diyorum.
Geleyim de Fransa'dan miniş şeyine gelmek çok zor oluyor. Şehrine.
Cici abla.
Efendim canım.
Sus.
Ya Cici ablaya hal hatır soracağım.
Ya sor. Belki bu Cici abla değil.
Ama sesinden tanıdım.
Ya sus.
Efendim canım.
Bak o da istiyor. Cici abla ne yapıyorsun? Seni çok özledim. Hem de çok.
Ya tamam gelir, gelecek zaten, gelecek gelecek, merak etme merak etme. Hadi sen elmanı ye, sütünü iç. Her şeyi yap.
Ya ama abla ya.
Ya geldiğinde konuşursun.
Ya Cici ablayla konuşacağım ben.
Tamam, geldiğinde konuşursun.
Üf ya. Sen de geldiğinde konuşursun.
Tamam ya, kavga etmeyin.
İşte sen
Hı.
ben çok sakin.
Ben küstüm size ya.
Ben çok sakinim de, yani ben çok sakinim de birazcık abarttım.
Hayır.
Tamam gelirim.
İşte sen gelsene.
Yalan söyleme bir kere.
Ben çok sakinim.
Anne ya.
Tamam ben.
Annem yok burada.
Sakinim.
Tamam ben gelirim. Bugün banyo yaptıktan sonra çıkarım. Akşam bugüne gelirim. Yarın akşam bugüne gelirim.
Tamam tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Aa, dur. Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim evcil hayvanım var. Badem, onu da getirebilir miyim?
Üf, annemi bulamadım.
Anneme sormam gerekiyor bir dakika.
Niye abla?
Bir sus.
Evcil hayvanı mı? Ben sorarım.
Hayır sorma.
Anne.
Sorma. Sorma. Sinirimi bozdun. Hatta sesim bir inceleşti. Anne.
He.
Anne. Arkadaşım gelebilir mi? Sen de tanıyorsun. Annesiyle arkadaşsın.
Kim ya? Bilmiyorum. Bir sürü arkadaşım var.
Cici.
Ha ha. O kim?
Cici.
Ya o kim diyorum sana?
Annesi işte şey. Karamel.
Ha ha. O karamel değildi sanki ya.
Neydi?
O kristal değil miydi?
Ya işte bilmiyorum ismini, hatırlamadım ben.
Öf iyi gelsin tamam tamam.
Evcil hayvanı da varmış.
Öf, öf sevmedim.
Anne ayıp olur şimdi.
Neymiş evcil hayvanı?
Kanka ne evcil hayvanı?
Kurbağa.
Kurbağa.
Aa, yüzümüze çirpişen olmaz.
Anne şimdi ayıp oluyor ama.
Öf iyi tamam yürü gelsin.
Bu taktik her zaman işe yarar.
Allah Allah.
Bak kabul etmem.
Anne ne oldu lan sesine? Bir anda. Anne ne oldu, sen bugün bir tane gezegen mi yedin?
Tamam kanka, görüşürüz. Annem delirdi galiba.
Tamam. Bay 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 bay. Gülme.
Ay neyse, şu telefonumu da şuraya koydum. Gideyim de banyo yapayım. Ay şu suyu da açayım. Ay buz gibi de. Ay buz gibi bu su. Çık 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 çık. Ay tamam dur. Çık çık çık, kapattım. Boğuluyordum resmen. Şu şampuanımı da koyayım. Fışık, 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 fışık. Badem buraya gelme sakın.
Bırak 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 bırak.
Fışık, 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 fışık. Yıkandım sonunda. Şunu da alayım. Of, ay düştüm. Ay, dondum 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 dondum. Ay üstümü çıkartayım bari. Ay. Şimdi bu şeyimi takayım. Bu çok güzel. Böyle bir tokam var. Bunu taktım. Sonra bunu takayım. Aa şu maskeyi yapayım bari. Çok güzel bu. Açayım maskemi. Oy açıl sen de bir ya. Allah Allah, etiketine yapıştı. Şu maskemi de yapayım. Oh, biraz dinleneyim. Oy maskem yere düştü. Neyse yıkayayım. Fışık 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 fışık. Elimle tutmam lazım. Neyse ben biraz yapayım da geleyim bunu.
Yarım saat sonra.
Ah çıkartayım artık ya. Üf, atayım çöpe. İh. Sen de bir git ya. Hı, tamam. Hazırım ben. Şimdi gidebiliriz Badem. Gel.
Bırak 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 bırak.
Ay bir şey eksik bende ya.
Bırak bırak bırak.
Bir şey eksik bende.
Bırak.
Aa telefonumu unuttum.
Bırak bırak bırak.
Vrak vrak vrak.
Aldım telefonumu, şuraya koyayım.
Vrak. Tım. Tım. Bir gün sonra.
Herhalde burası evi. Neyse. Ay. Bırak insene.
Vrak vrak vrak. Badem vrak ben.
Badem.
Vrak.
Ay bunlar da düşüp duruyor buraya.
Vrak vrak vrak.
Neyse şöyle takayım.
Vrak. Vrak.
Bunu böyle takayım. Bunu da böyle takayım. Bırak gel.
Vrak vrak vrak. Tım.
Ay burası herhalde. Tık tık tık.
Aa, kapı çal, kapı çal. Kim o?
Kim o?
Benim.
Benim Cici abla. Hoş geldin. Sarılacağım sana. Hoş geldin Cici abla.
Hoş buldum.
Geç otur.
Ya bir çık. Heh, gel kanka öpeyim.
Vrak vrak vrak. Vrak vrak vrak.
Neyse hadi geliyorum içeri değil mi?
Badem hoş geldin.
Evet gel.
Vrak vrak.
Ay burası mı odan? Ay evet.
Evet Cici abla, burası odamız.
Ben nerede kalacağım?
Abla ben sana annemden yatak almasını isteyeyim. Hatta bizim bir tane yedek yatağımız var. Ondan getirteyim sana annemden, tamam mı?
Tamam.
Anne. Ha efendim. Cici abla geldi. Hoş gelmiş, hoş gelmiş.
<laughs>
Kuzum sen ne istersin, yatak vereyim mi sana?
Gel bak.
Getireyim mi?
Ver ver, çok yoruldum. Bugün yatmam lazım.
Tamam. Getiriyorum hemen cicicim.
Tamam.
Kanka gel bak. Şimdi burada benim laptopum var.
Ha evet kardeşim diyordu.
Ondan sonra
Anne laptopla oynayabilir miyim diyordu. <laughs>
aslında bu benim topum gibi davranıyor.
Bitti.
Bu da benim makyaj masam.
Bak, bak Cici abla, bu da Robert. Benim arkadaşım. Ya Cici abla yün görmüyor musun? Oyuncak peluş.
Ha.
Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir oyuncaktır kendisi.
Rak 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 rak.
Kızlar yardım et.
Ay.
Tamam.
Güç bela getirdim. Ah, ben de yatayım bir etçük ya. Bitirdin mi?
Şimşek teyze.
He canım.
Çok mu yoruldun?
Ay canım bir yerlerim çıktı ya bunu getirmekten.
Anne hamburger kemiğini mi kaybettin?
Tövbe estağfurullah.
Ay kes sesini sen. Bitti mi canım? Şeyin bisküvi. Evet bitti anne, alabilirsin. Ya ben şunu da tabureye de çekeyim. Abla.
Efendim.
Hayır zaten laptopun düştü.
Tam.
Kırıldı mı?
Ya kırılmadan.
İyi ki kırılmamış. Camında da bir şey yok.
Ben yatacağım.
Kırılsaydı seni şimdi annemin önünde cayır cayır öldürürdüm.
Ya abla öyle deme ya.
Diri diri öldürürdüm.
Cici abla beni korurdu değil mi?
Tamam. Tamam ya. Susun. Benim yatmam lazım. Çok yoruldum. Ses etmeyin.
Bırak bırak. Bırak bırak.
Ver laptopumu, işlerim var.
Gel gel bademim. Şuraya yat.
Ben de yatacağım. Cici abla. Cici. Üf, uyudu. Neyse ben de uyuyacağım Cici ablayla. <laughs> Ya da ben yatağımı çekeceğim Cici ablanın yanına. Çok akıllıyım, ultra mega zekalıyım ben.
Hayır yapma.
Yapacağım. Yaptım bile. <laughs>
Anne. Anne.
Ha?
Anne acil gel. Kardeşim çok mal. Zaten gerizekalı mal.
Ya ben öyle değilim.
Bir şeylik yaptı.
Bokçuk.
Anne acil gel. Dersimi de çalışamıyorum.
Kızım ayrıca sen nereden bokçuk demeyi öğrendin? Ayıp oluyor ha. Anne ya ben burada yatacağım. Ayrıca size ne, ben TikToker'lardan öğrendim. Hem ben fenomen olacağım büyüyünce, biliyor musunuz? Bir daha öyle bir ağzından kelime duymayayım. Bugünlük.
Ay, ay, ne oluyor lan? Savaş mı çıktı?
Yok kızım yok yok sen uyu.
Ay bu kimin yatağı?
Benim abla. <laughs> Cici abla ben seninle geleyim mi?
Allah Allah. Nereye geleceksin yavrucuğum?
Eve. Senin evinde yaşayayım mı ben? Çok seviyorum seni.
Benim evimde sana yer yok.
Anne duyuyor mu ya? <laughs>
Neden biliyor musun? Çünkü benim akrabalarım geliyor. Evim 1+1 olduğu için ben gelemem sizinle. Ay sen gelemezsin bizimle.
Duydun mu kızım? Ya Anne ya ben istiyorum.
Ve ben
Sus da ders çalışayım ya. Canlı ders görüyorum. Hocalar hepsi size gürültünüzü dinliyor.
Git başka yerde çalış kızım. Salonda çalışabilirsin.
Ama ben şu an gitmiyorum yavrucuğum. Tamam mı kızım?
Tamam tamam, ben söylerim ona. Kızım şimdi gitmiyormuş zaten. Ama anne ama ne ya? Ben gitmek istiyorum ya.
Tamam tamam.
I
Geleceksin ama ben daha gitmiyorum.
Dad
Ama en azından ablamdan.
Ne yaşıyor bu ya, Allah'ım yarabbim. Evet ablamdan. Cici abla, ben seninle yatayım mı? Bak benim yatağım çok geniş. İkimizi de sığar.
Geniş de sen camış gibi yayılıyorsun.
Yok. Ya, susun işin ya tarçın
Bir de horluyorsun. Ben horlamıyorum.
Neyse tamam, ikimiz yatalım hadi.
Ay laptopta ters.
Ay, ay ne oluyor? Beni yere kim attı ya? Tarçın.